Herkese günaydın. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden Perşembe ve ben kütüphaneye gidiyorum. Okulun kütüphanesine. Evet, şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Öğlen arası, ondan sonra sunum yapacağım. Eve geldim şimdi. Çabuk abdest alıp namaz kılmam lazım. Çünkü ikindiye az kaldı. Şimdi erişteleri kavuruyorum. Pilav yapacağım.
Bugün menüyü gösteririm. Sürpriz olsun. Evet, çok yoruldum şu an. Oturdum. Kendi kendime birazcık dinleneceğim. Yorucu bir gündü açıkça söylemek gerekirse. Evet, oturdum. Yeni dinlenme vakti. Biraz dinleneceğim. Saat 5'te derse başlayacağım. Ne çalışacağız? Bugün rüyamda coğrafya hocasını gördüm. Yani şeydeki Bayram Meral. Onu gördüm. Şey çalışacağım. Coğrafya çalışacağım. Bir de vatandaşlık çalışacağım. Bir de matematik çalışacağım. Güzel dersler bunlar. İşte böyle. Geçen bazen dediğim şeyleri çalışamıyorum. O gün çünkü çok yorgun oluyorum. Hem ev hem okul, dersler beni yoruyor. Bir de uygulamalı bazen stajımız oluyor. Hastane ortamı, ses, gürültü. Ben zaten gürültüyü kaldıramayan birisiyim. Ondan dolayı tek kalıyorum. Yani tek kalıyorum dediğim ailem gidiş geliş yapıyor. Böyle daha rahat ve hani şanslıyım. Bu konuda gerçekten Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Şanslıyım. Evet, bugün bayağı yorucuydu ama güzel geçti. Nasıl diyeyim? Sunumumu yapamadım. Ne diyordum? Sunumumu yapamadım. Neden? Gittim hocaya dedim, işte hoca biraz geç geldi. Ondan sonra iki tane arkadaş vardı. Onlar benden sonraydılar. Dediler ki sen anlatırsan biz şaşırırız dediler. Heyecanlanırız. Dedim tamam, önce anlatın. Anlattılar. Hoca da anlattı konuyla ilgili düşüncelerini ve 2 saat boyunca, gerçi 2 saat mi? Saat 1'de girdik. 1.30'tu ders bitti. 1,5-2 saat gibi. Yani pek de 2 saat olmuyor ama her neyse. Dedim aslında benim konum 10 dakikalık konuydu. Anlatamadım. O kadar hazırlandım. 2 hafta sonraya kaldı. Çünkü haftaya vizeler var. İşte sonra böyle yani nasip değilmiş. Başka da bir şey yok. Şu an dinleniyorum. Ara tatilde memlekete gitmeyi düşünüyorum. Bunun için de eğer ki varsa hani bir haftada bir haftadır. Umarım vardır. Bu turşular annem yapmış. Ve görüyorsunuz ne kadar güzel.
أيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر.
Diye bir soru gelebilir. Niye Kızılırmak hocam? Niye diğerleri değil de Kızılırmak? Çünkü Türkiye sınırları içerisinde doğup Türkiye sınırları içerisinde denize dökülen en uzun akarsu Kızılırmak. Ama sınırlar içerisinde en uzun akarsu Kızılırmak.
Hastanın hematokriti bölü normal hematokrit. Normal dediği ne? Şu parantez içinde kadınlarda %42, erkek.
Kekini özledim. Tamam, bunlar da güzel, hoş ama anne keki gibi olmuyor. Onun ayrı bir lezzeti oluyor. Bunlar belli oluyor yani hazır oldukları. Biraz özlem çektim bu konuda. Vize haftası yarın histoloji sınavım var ve ben bir bağ dokuyu iyice oturtmam lazım. Onun için çalışıyorum. Şaka gibi elektrik gitti. Tam da sınav haftasında benim vizelerim <laughs> var. Hatırlıyorsunuz hocam elektrik gittiği için ödevimi yapamadım falan derdik. Evet. İyi ki de bunlar da ta kınadan kalma mumları. Ve bir dekor yapmak için kullanıyorum.